Emet'te diyaliz hastalarının çilesini idareciler daha da arttırıyor. Kütahya'nın Emet ilçesinde tüm yurtta olduğu gibi böbrek yetmezliği hastaları Sağlık Bakanlığı'nın sağlamış olduğu araçlar ile diyaliz ünitelerine götürülerek tedavi olmaları sağlanıyor. Ancak yürümekte bile zorluk çeken altmış yaşındaki Gülizar Kınık evinden alınmayarak servise binmesi için dakikalarca yol yürümek zorunda kalıyor. Konu hakkında açıklamalar yapan böbrek yetmezliği hastası Gülizar Kınık, Emet Devlet Hastanesi yetkilileri hakkında ilginç ifadeler kullandı. Tedavisi için servis beklerken basın mensuplarına bilgiler veren Kınık, daha önceleri servisi Emet Belediyesi sağlamaktaydı. O zaman her gün beni evimin önünden alıyorlardı. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın sağladığı araçları kullanıyorum. Araç benim evimin önünden almıyor. Servis aracı, servis aracı büyük mahalleye giremiyor dediler. Bunu hastane müdürüne söyledim. Ancak bana hoş olmayan bir üsluple benim kafamı kızdırmayın. Yoksa servisi Emet Belediyesi önünden kaldırırım. Oraya kadar yürürsünüz dedi. Ben on yıldır tedavi görüyorum. Yürümekte de zorluk çekiyorum. Buralı değilim. Daha önceki yerlerde böyle sıkıntı görmedim. Ya buranın düzeni bozuk ya da beni yabancı diye hor görüyorlar. Sizin aracılığınızla yetkililerden yardım istiyorum. Allah kimsenin başına böyle hastalık vermesin dedi. Emet ve Hisarcık ilçelerinde yirmi beş böbrek yetmezliği hastası bulunuyor. Hastalar Emet Devlet Hastanesi'nde haftanın belli günleri diyaliz ünitesine bağlanarak tedavi görüyor. Hastanede diyaliz ünitesinde doktor bulunmazken bu görevi hemşireler sağlıyor.
Servis büyüdü, büyüdü. Almıyorlar.
Hı. Geçmiş olsun teyze.
Tır, tır bile bir gire, girebileceği bir yola arabayı koymuyorlar.
Sağ ol.
Tır bile girer.
Araba giriyor buraya, tır bile giriyor da duymuyor müdür, bir gıcık gidiyor bize, ne işte bilemiyorum.
Ha. Geçmiş olsun teyze.
Sağ ol, teşekkür ederim. on senedir diyalize giriyorum ben. Buraya çok zor çıkıyorum ama işte müdür laf anlamıyor. Başhekime de dedim, müdüre de dedim, zorlayı zorlayı gittim ama olmuyor işte, ne bileyim. Buranın düzeni mi yoktur, ben mi bilmiyorum. Beni yabancı diye eşeği diyor.